Ne yapıyorsun?
Ay ay oh. Oh.
Hadi.
Götürse.
Hamur mu yapıyorsun oğlum sen? Ha?
Babam ama bitti anne.
Hamurun bitti mi? Ne pişireceksin bize sen?
Mama yapacağım ben.
Mama yapacaksın sen.
Bir şey.
Pişireceksin. İçine ne koyacaksın?
Ben içine yapacağım.
Fırına mı atacaksın?
Ben dökeceğim tabak. Dökeceğim.
Tabakla koyacaksın.
Anne. Bir bak anne.
Çok güzel yapmışsın ama biraz daha yoğurman lazım.
Anne bir bak anne.
Bir bak bak annesi bir bak.
Baktım, bakayım. Ay çok güzel yapmışsın ama biraz daha yoğur.
Bir
Ha, biraz daha hamur yap.
Yani elinle yap böyle, elinle böyle böyle yap diyor anne.
Ha, böyle böyle hamura bastır.
He, hamura hamura.
Anne bak anne.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Anne.
Ellerine sağlık paşam.
Bitecek ben hamurumu.
Önlüğü de-
Sen önlük de mi taktın?
Evet bak annesi önlük taktı üstü kirlenmesin diye.
Anne bak bak.
Ay suyu da bitirmişsin.
Ben şöyle bitirdim ben.
Niye bitirdin? Şimdi biz neyle su içeceğiz?
Bak burada da bitti. Bak.
Orada da mı bitmiş?
Burada da bitti.
Tamam olsun.
Bakın.
Olsun.
Bakın anne.
Hadi sen hamurunu yapmaya devam et.
Sen de hamur yap bakayım, hamur yap. Hadi bak ben çok hastayım. Sen bana yemek yap.
Bak. Bak anne. Bak. Anne.
Evet çok güzel olmuş oğlum.
Hadi hadi yapmaya devam et sen.
Anne.
Ellerine sağlık oğlum ama ellerini oralara sürme. Ha sürme oralara. Bak hamur oluyor her
Hadi hamuru yapmaya devam et Aden.
Ama
taraf.
bak.
Tamam ha sen güzel yapıyorsun ama.
Sen anne bak. Anne.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Hadi yapmaya devam et.
Ellerine sağlık oğlum. Çok güzel yapmış benim paşam.
Bak, bak, bak. Bir güneş.
Tamam.
Bir güneş.
Sen dedeye de yapacak mı öyle? Dedeye yapacak mı? Hamur yapacak mı dedeye? Ha?
Senin diyordu yok. Acı bitti. Diş.
Ha benim şarjım bitmiş evet.
Hadi hadi yemeğini yapmaya devam et.
Bak, elleri yok anne.
Sen mama yap. Evet çok güzel.
Ellerine sağlık.
Çok güzel oğlum.
Baba ben yıkam anne.
Sen